Merhaba, iyi günler.
Kimle görüşüyorum?
Atakan Kurt, uzlaştırmacı avukat.
Uzlaştırmacı avukat. Avukat mısınız?
Evet. Siz kimsiniz?
Baran Ateş bende. Bu Arif Hukuk Bürosu tam olarak nerede?
İstanbul'da, Bahçeşehir'de.
Tamam, benim adıma bir şey açılmış da dosya açılmış herhalde, evraklarınızın son günüdür diye. Ne evrağı bu? E-Devlet öyle bir şey gözükmüyor.
E-Devlet'te gözükmez uzlaştırma aşamasında olan dosyalar.
Tamam, konu nedir peki?
Yasaklı internet sitelerine erişim sağlamışsınız Baran Bey. Siber suçlarla mücadele ve maliye birimi tespit etmiş. Tespit sonucunda tarafınıza bir ceza kesilmiş. 140 bin TL.
Ne yapılmış?
Kesinleşmiş. 7 yıla kadar uzayabilen hapis ceza sistemiyle yargılanıyor.
Ne yapılmış? Ne yapılmış?
140 bin TL idare para cezası kesilmiş.
Tamam, neyden kesilmiş bu?
Yasaklı internet sitelerine erişim sağladığınız için.
Ben özel harekat polisiyim yalnız.
Ben de özel harekat polisiyim.
Hani avukattınız?
Ben hem avukatım hem özel harekat polisiyim.
Öyle mi?
Evet.
Ha, anladım.
Hem köpek hem avukat.
Tuşlu telefonla Suriye'de böyle bir şey mi yapacağım ben?
Olabilir.
Tuşlu telefonla. Sizin yeriniz nerede tam olarak İstanbul'da?
İstanbul Bahçeşehir'de.
Bahçeşehir'de. Daha yeni ki arkadaşınız da Kağıthane dedi. Pezevenkler. Siz beni mi sikmeye çalışıyorsunuz? Ha?
Olsun, ben de Bahçeşehir'de olsun abi bir kere de ne olacak?
Ya oğlum Allah aşkına ya. Sikilecek adam var, sikilmeyecek adam var. Beni niye sikmeye çalışıyorsunuz? Başka sikilecek adam olur.
Abi sen başta söylesene ben özel harekatım diye ya. Sen abi başta söyle bize özel harekatım diye.
Manyak mısınız ya?
Biz şöyle işlere girmeyelim.
Boş verin bak, Beşiktaş'tayız biz, Fenerbahçeli, bak Galatasaraylı tokatlayın. Galatasaraylılar yapıyor o işi.
<laughs> Tamam abi.
Allah aşkına Galatasaray'ı tokatlasanız da bizi niye tokatlamaya çalışıyorsunuz? Beşiktaşlıyız zaten biz. Adamlar Merit King'den ne mal alıyorlar ya?
Ben de Beşiktaşlıyım abi. Beşiktaş sen de adamın dibisin.
Ya Beşiktaşlı Beşiktaşlı'yı dolan bak Beşiktaşlı Beşiktaşlı'yı dolandırırsa bunun bir altı yamyamlık olur, biliyorsun değil mi?
Nerede gözüm yapıyorsun abi sen? Abi ben şu an var ya kendimden utanıyorum seni dolandırmaya çalıştığım için.
Yani Allah rızası için bak adamlar ne yapıyorlar görüyorsun değil mi? Merit King şeyi Osimhen'in bonservisini şey yapıyor ya, ödüyor.
Abi Osimhen'i Mosimhen'i boş ver ya. Bu Beşiktaş'ın hali ne olacak?
Vallahi bilmiyorum kral ne olacak bilmiyoruz, yemin ediyorum var ya hayatımız sikildi ya resmen.
Kanser etti bizi. Bu takımın amına koyacağım ben en sonunda ya.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum çıkacağım böyle, alacağım böyle İstanbul'a geleceğim, İzmir'de oturuyorum. Geleceğim böyle İstanbul'a, tam böyle kendimi zincirleyeceğim, o Kartal heykeli var ya stadın girişindeki. Yemin ediyorum üstüme benzin dökeceğim amına koyayım böyle.
<laughs> Kendini abi.
He?
Harbi özel harekat polisi mi?
Lan yok amına koyayım, pazarlamacıyız ne polisi.
Sen de sallıyorsun ha.
<laughs> Vay, iyi sallarım. <laughs>
Sen de iyi sallıyorsun. Olsun Beşiktaş'sın ama <laughs> Eyvallah reis.
Kanka Beşiktaşlıyız, bir şey olmaz Beşiktaşlılıktan.
Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Kardeşim bana hayırlı dolandırmalar, kendine iyi bak.
Eyvallah sen de.
<laughs> Bu nasıl bir